Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili tüm detayları paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım videolarımı anında izliyorsunuzdur. Ee, Hande Erçel'in güzel evi, ev tarzı, sahip e, büyük pencereli ve e, eşap detayları sahip ev tam olarak Hande Erçel'in kimliğini yansıtıyor arkadaşlar. Doğal güzelliğiyle göz kamaştıran oyuncunun evinde çok zaman geçirdiği biliniyor. Ancak bu evde tek zaman geçiren kişi de Erçel değil, Kerem Bürsin de bu evde neredeyse sevgilisi kadar zaman geçiriyor ve ikilinin birlikte yaşamaya başladığı konuşuluyor. Hande Erçel'in önümüzdeki dönemde evinde bir resim atölyesi kur, kurmak istediğini ve burada yaptığı resimleri sergilemeye düşündüğü biliniyor. Kerem Bürsin de sevgilisine bu konuda tam destek oluyor. Çiftin birlikte yaşadıkları iddiası da Kerem Bürsin'in her zaman mutfak tezgahında olan protein tozunun Hande Erçel'in pek çok paylaşımında arkada göründüğünü fark eden dede, dedektif gibi takipçileri sayesinde ortaya çıktı. Sevilen çiftin evliliğe adım adım yaklaştıkları da yakın çevresinde gelen bilgi arasında yer alıyor arkadaşlar. Anında Kerem Bürsin'le ilgili, Hande Erçel'le ilgili tüm detayları, videoları, kareleri, gizli olan tüm resimlerini anında bilmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız Hanker T V kanalında olsun. Hoşça kalın.